Merhabalar, ben Doktor Ferhat Hanikoğlu. Bu hafta sizlere saç mezoterapisinden bahsedeceğim. Saç mezoterapisi nedir? Saç mezoterapisi, saç dökülmeleri olan, alopesisi olan, saçları zayıflayan kişilere uyguladığımız bir tedavidir. Biz saç mezoterapisinde hazır, Klas üç sertifikalı ürünler kullanmaktayız. Bu ürünlerin içerisinde saçın ihtiyacı olan elementler, demir, bakır, çinko gibi elementler, sistein, prolin, glisin gibi saçın ihtiyacı olan amino asitler, hyaluronik asit gibi saç derisini besleyen moleküller bulunur. Bu molekülleri direkt saç köklerine enjekte ederiz ve saç mezoterapisini ikişer hafta aralıklar ile dört ile altı seans şeklinde tavsiye ederiz ki bu danışandan danışana değişmektedir. Bunun için detaylı bir muayene, saç analizi gerekir. Saç mezoterapisi ile saç P R P'sini kombine ettiğimiz zaman daha iyi sonuçlar alırız. Bundan dolayı ben klinik tecrübelerimde daha çok saç mezoterapisini saç P R P'si ile birlikte kombine olarak uygulamaktayım. Saç mezoterapisinde saçın ihtiyacı olan amino asit, vitaminler, çeşitli molekülleri enjekte ederken P R P tedavisinde ise saça, saç köklerine ve saçlı deriye biz ihtiyacı olan büyüme faktörlerini enjekte etmiş oluruz. Bu ikisi kombine olduğu zaman daha iyi sonuçlar gözlemliyoruz. Tabii bu tedavi bittikten sonra yaklaşık dokuz ay ile on iki ay içerisinde tekrar bir tedaviye ihtiyaç duymayabilir hastamız. Ama dokuz ay on iki ay sonra yine arada yapılacak, yani bir iki ayda bir yapılacak bir saç mezoterapisi, bir saç P R P'si seansı saça gerekli olan vitamin ve gerekli olan büyüme faktörlerini enjekte etmemizi sağlayacaktır. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.